Evet arkadaşlar, şimdi içli köftemizi yapacağız. Bu şekilde bir parça alıp elimizi hafiften ısıtacağız. Sonra elimizde yuvarlamaya başlayacağız arkadaşlar. Bunu yaparken şöyle parmağımızın içine böyle parmağımızı sokarak parmağımızla iki parmağımızı sonra incelteceğiz arkadaşlar hamurlarımızı. İnceltirken size şu iç harcını da içini anlatayım nasıl yaptığımızı. Bir sonraki videomda da onu çekerim inşallah. Bunu annem yaptı çünkü. İç harcımızda 1 kilo kıyma, 1 kilo mor soğan, karabiber, tuz, tereyağı ya da margarin ve içine salçaya koyacağız arkadaşlar. Onun özelliklerini size anlatacağım. Onu yaparken anlatmak daha iyidir. Hem görerek böyle. Bunu bu şekilde arkadaşlar kalın olan yerlerini elinizle tespit edip incelteceksiniz. Amaç bu. Bu şekilde inceltip açacağız arkadaşlar. Kalın yerleri şu şekilde incelteceğiz. İncelttiğimiz yerlere şimdi inceldiği kadarını iç harcımızdan bir kaşık koyacağız. Şöyle birazcık koyalım. Koyduktan sonra arkadaşlar böyle kapatacağız. Burada kapatmak da önemli. Kapatırken de yine ince olmasına özen göstereceğiz kapattığımız alanın. Burada da yine arkadaşlar çatlamasını önlemek için hafiften elimizi ısıtacağız. Çok değil. Çünkü çok yaparsak da içinde un olduğu için açılma yapar. Bu şekilde kapatacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. İster bu şekilde de yapabiliriz. İster yuvarlak da yapabiliriz. Şöyle şöyle yuvarlayıp bu hale de getirebiliriz arkadaşlar. Şöyle de yapabiliriz. Yani bu sizin vereceğiniz şekle bağlı. Ben bunu mangalda da deneyeceğim. Tabii bunu da çalışkan içli köftelerden gelecek siparişimizle yapacağız arkadaşlar. Mangalda deneyeceğiz onu da. Afiyet olsun.